Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Ben bugün arabaşı yapıyorum. Menümüzde arabaşımız var. 3,5 kilosu 1 kiloya yakın un, işte 1 kilodan az az. Kaynamaya başladı. Yarım saat pişecek. Ondan sonra Allah izin verirse tepsilere dökeceğim. Burada tepsilerimiz var. Bunlara döküyorum her zaman. Çok güzel oluyor. İnşallah suyunu da pişirince size göstereceğim.
Çorba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden arabaşımız var. Çok güzel oluyor. Afyon arabaşısı. Buyurun. Çorbası var, çok güzel, böyle acılı, eşkili.
Hakikaten ya, niye hakikaten?
Araplar mı yiyormuş kanı bu?
Bu da arabamış çorbasını yaptım.
Bol tavuklu.
1,5 tane tavuk. 3 kaşık un. 1 kaşık salça. Unu kavuruyorum, içine miyanesini veriyorum, tavukları didiyorum. Salça, karabiber, pul biber, kırmızı biber. Bütün onları kavurup içine atıyorum. Şöyle bak. Öyle dumdur olmayacak. Şöyle katılı olacak.